Selam hidayete tabi olanlara. Daha önceki videolarımda zahir erbabı hata yapmaya mahkumdur demiştim. 24 Kasım'da Cübbeli dediği gibi sene sonunda 24 Kasım'da Cumartesi saat 7'de tesbih namazını cemaatle kılarsa onu Mahmut Efendi kurtaramaz. Mektubat-ı Rabbani'de İmam-ı Rabbani Hazretleri bir cemaat ki cemaati nafile namazları cemaatle ifa ederler. Hatta bunu ahaliye haber salarak gün saat tarih bildirerek yaparlar. Bu cemaati zamanın sultanına bildirin. Zamanın sultanı ehli sünnet itikadına sahip bir insandır. Bu cemaat lağvetsin. Kılmasa dahi bunu videolarda açıklamadıktan sonra, geri adım atmadıktan sonra, Mehdi konusu da böyle oldu. Bitat ehlidir. Bitat ehlidir. Dinde yeni bir şey ihdas etmiştir. Yeni bir şey değil ama bu cemaatin bu kolunda bunu ihdas etmiştir. Süleymancılarda ne kadar ağır ithamlar yapmışımdır. Hükmü kalkmıştır Süleymancıların. Ben dediğimde haklıysam, doğruysam, nübüvvet kemalatı sahibiysem, ben nübüvvet kemalatı sahibiysem, bende nübüvvet mührü varsa, onların eğer cevaz veriyor ya Mahmut Efendi, cevaz veriyor ya, iyi anlayın beni, ben nübüvvet kemalatı sahibiyim. Sizin hocalarınız benim karşıma çıkamadı. Aynı zamanda ben Mehdi'yim.
Ben ispatlarla beni nesedemediniz. Cemaatinizin hani belki bir topluluk halinde olacaksınız ama hükmü yok olacak. Onu cübbeliye uyduğunuz sürece. Bitat ehli olacaksınız. Nakşi yolundan sıyrılacaksınız. Ya cemaatin aslına uyun, Nakşi'nin aslına, ya da bu damgayı yiyeceksiniz bilmeden. Hak üzere zannedeceksiniz kendinizi. Dalaletle gideceksiniz. Cübbelinin peşinden. Selami ayete tabi olanlara.